Arkadaşıma doğum günü hediyesi hazırlıyorum.
Evet, ben bu fotokartlardan koyacağım. Böyle bu şekilde görünüyor. Bence çok güzel. Evet, burada Rose'nin minik seti var. Çok güzel değil mi? Evet, kesme işi bitti. Evet, paketleri hazırladım. Böyle görünüyor. Bir de Blackpink'lisi var. Evet, bu şekilde görünüyor. Evet, bu şekilde olacak. Şimdi üstüne bununla sticker yazıp biraz da dekorasyon ekleyip geliyorum. Evet, işte geldim. Bu şekilde oldu. Koydum ve bu şekilde görünüyor. Neyse, yapışkan uygulayacağım. O da burada ölmüş. Paketledim ve böyle oldu. Hemen bunu paketin içerisine koyalım. Ve gayet güzel bence paket. Bakın burada bir tane Blackpink'li var. Hepsini, hep bütün üyelerin oldu. Bir tane Rose'nin var. Minik bir fotokart var. Bir de sticker koydum. İşte Rose'nin dergisinden sticker yapıştıracağım. Vermek çok güzel oldu ama sonunda karar verdim. Sticker'a artist yazan bir sticker, artist yazan bir e, şey yaptım. Sticker yapıştırdım. Rose fotokartına Amor yazan bir sticker yapıştırdım. Blackpink olana da Star Girl olan bir çıkartma yapıştırdım. Elim yapış yapış oldu. Bu yüzden ellerimi yıkamaya gideceğim. İşte şimdi yıkayıp geldim. Ve şimdi ise paketi tamamen paketleyeceğim. Şuraya bu şekilde sıraya koydum. Arkadaşlar böyle oldu. Onun bias'ı Jennie olduğu için tabii ki de Jennie sticker yapıştırdım. Buraya bir e, Powerpuff Girls sticker yapıştırdım. Böyle arkalarını da yaptım ama bunlardan sadece bir tane var. O yüzden veremeyeceğim. Üzgünüm. Burada aslında daha çok sticker'ım var. Gördüğünüz gibi. Ama daha sticker haline getirmedim. Bu videoyu uzun olarak da yayınlatabilir YouTube. Fakat ben short yapmak istiyorum. Arkadaşlar işte böyle oldu. Kan- Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Seviyorum.